Dur seni şöyle bir çekeyim mi? Hocam çek bakalım şöyle bir.
Ürünümüzün çıtırlığı, uzun ömürlü oluşu.
Evet, ya Allah bismillah.
Hadi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Az bir saniye efendim.
Armudumuz var. Evet.
Şeye verdim ha, bak Maliye Bakanlığı.
Beraber tutalım.
Hayırlı olsun.
Ya pişmiş hali şu an. Evet. Tebrik abi, biz de alalım değil mi abi? İlçemize hayırlı olsun.
İsmim Özlem Genç. Hünerli Eller Kadın Kooperatifi'nin kurucu üyelerindenim. E, projemin esas amacı Taşova'nın katma değeri olan bamyanın e, daha az işçilikle kurutma, kurutulması ve piyasaya sunumu. E, Altın Bamya Kurutma Tesisi. E, kurutma tesisimizde bir adet bamya kurutma için makinamız mevcut. Bir adet de yeni geliştirilmiş bir teknoloji olan dondurarak kurutma e, makinalarımız mevcut. Biz e, bamyanın yalnızca yenen e, meyve kısmını değil, çiçek kısmını da kullanmayı planlıyoruz bu süreçte. E, bamya çiçeğinden çay yapacağız aynı zamanda. E, proje maliyetimiz yaklaşık dört milyon T L.